Hepimiz iyi insan olabilirsek, tekrar ediyorum, bir tek ben, sen, o değil. Hepimiz iyi olursak iyileşeceğimize inanıyorum. Ve diliyorum ki herkes iyileşir ve iyi olur. Biz de çok mutlu günler yaşarız diye düşünüyorum. Umuyorum. Umuyorum. Yasayı geri çekin diyorum. Hayvan katliamı için. Yasayı geri çekin ve İstanbul Sözleşmesi'ni lütfen yasa olarak kabul edin diyorum arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Sormak istediğiniz şeyleri yorumla sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Çevrenize iyi bakın. Lütfen. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.